Buralar nerelerdi?
Bunların ben nere olduğunu bilmiyorum ki.
Ha, sen hangi köydensin?
Ben Yağlak'tan. Yakın burada, yakın.
Yağlak.
Evet, Yağlak.
Hala atlarla mı gidip gelirsiniz böyle?
Atlarla gidip geliyoruz. Biz cambazız. At cambazı.
Nasıl? At cambazı mı?
Evet.
Yap bir cambazlık.
Alıp satıyoruz yani anla.
Ha, ya at ticareti yapıyorsunuz yani.
Ticareti yapıyoruz, evet.
Buralarda hala atlarla mı gidilip geliniyor böyle?
Atlarla gidip geliniyor.
Vay be.
Karşıda gördüm seni esen yel, karşıda gördüm seni esen yel.
O elindeki ne? Poşet içindeki ne?
Poşetin içindeki sattığım malzemeler.
Ne satıyorsun ki?
Kadın baş taraklarıdır. Efendim çakı bıçağı, çakmak.
Bununla geçimini sağlıyorsun ha?
Evet efendim, bununla geçimimi sağlıyor.
Haşerat ilacını nasıl satıyorsun?
Haşerat ilacı evde, malda, tamda, ahurda ve umum yerde bit, pire, sinek, sivrisinek, tahta kurusu, hamam böceği, halı güvesi, tatarcık, gene, kara sinek gibi bilumum haşeratı nisan yağmuru gibi döktürüyem, dişini tırnağını söktürüyem.
Sana şair satıcı dayı diyebilir miyiz?
<laughs> Tabii.
Bunları kendin mi yazıyorsun dayım?
Tabii efendim, tabii.
Şurada biraz duralım, soluklanalım mı dayı? Senin köyün neresiydi tam?
Benim köyümün adı Yağbasan, babamın adı Hasan. <coughs> Anamın adı Satu. Olduğun yerde otur, bu sözleri dinle, bir ibret getir dedim. Çuveli kallak mı vidi, alpuanı dallak mı vidi, aşağı narlı şallak mı vidi, Cenab-ı Allah mı vidi? Her şey Allah vergisi. Bir adamın yürümezse bindiği at, sözüne gitmezse kazandığı evlat, dengince dövülüse aldığı avrat, ondan sonra yeri yurdu sat, kendini de götür denize at. Fakat bu devrin adamı siyar aklına geliyor, yakıya namaz aklına geliyor, yatıya dünyaya kendini satıya, ahireti geriye atıya, yatsuyu kılmadan yatıya, cımbada batıya, kabahatı benim üstüme atıya, kendini sofu yerine katıya. Söylediğim sözle dinleyene nasihat öğüt, kavağın yanına dikme söğüt, kavak uzar gider, söğüt kalır kısa. Allah kimisini saçlı sakallı yarattı, kimisini köse, kimisi Ahmet, kimisi Bekir, kimisi zengin, kimisi fakir. Dünya bile bir ölçüde mi? Dereli düzlü, aylı yıldızlı, baharlı yazlı, ördekli kazlı, gelinli kızlı, çorbalı tuzlu, inekli kuzlu, karman karışık değil mi? Kadın üç ayrılır. Dandili destan, bağına bostan, baba zort. O dandili destan ulan çocuğu kucağına alır, akşama kadar sokak ortalarında avare gezer gezer, bir de bakar kocası karşıya beri geliyor, vakit de daraldı, akşam da yakın, evde uzakta bir işe güce de bakmadı.
Hemen kocasına görünmeden koşarak eve kadar gelir. Kocası merdivenden yukarı çıkarken çocuğu bir yerden sıkar, çocuğu ağlatır. Hele gel adam, şu çocuğun ağlamasından ne yemek yapabildim ne yiyecek yapabildim. Şu çocuğu bir parça mutlu, ben bir parça bir yemek yiyecek yapayım. O zavallı adam da bayağı inanır. O gün akşamlarda yorulduğu, çalıştığı yetmiyormuş bu. Ondan sonra o çocuğa bakacak. O da yemek yapacak. Böyle ev geçimi temin edilir. Buna dandili destan denir. Dandil gibi sokak ortasında gezmiştir. Hele de baba zort. Allah başa vermesin. Baba zort. Kendini zorla koyuyor. Sözüme eşek gibi dehdimence gitmez, şuşumence gitti gelmez. Sokak ortasında da bir alışverişçi geldiği zaman ben şuradan bir 10 liralık, 20 liralık bir şey alıvereyim diyeceği yerde ben 50 milyon, 100 milyonluk bir şey alayım. Bu ev ocağı bir an önce, bu kocamı bir an önce ne zaman batırayım diye bakar. Ben Keleş Bey'ine kazanırım, o Beleş Bey'ine yer. Ben Zahmet Bey'ine kazanırım, o Ahmet Bey'ine yer. Ben Yılmaz Bey'ine kazanırım, o Olmaz Bey'ine yer. Onun için olmaz olmasın. Daha üstüne varırsan hanımcığım sen şu işi şöyle bu işi böyle niçin yapmıyorsun fazla bunaltırsan oturur köşeye erdiği vardım, gördüğü vardım. Sen göremezsen, sen ustaysan ben çırağım, beni göremezsen başka yerde durağım. İki taştan bir baca nereye versem bir kocadır. İşte o zaman adam korkusundan onu ona geçinmek mecburiyetinde kalır. Bu da baba zort. Ama bağına bostana gelince daima iktisatlı geçinir, düzgün ahlaktan ayrılmaz. Böyle kadın da insanı hem bağlı ve hem bostanlı yapar. Fakat bu 100 tane de 10 tane yahut 100 tane de bir tane anca çıkar. Ama ne yapacaksın? Allah yaratmış, salmış işte.
Dayım. Bana düşmez. Ben senin torunun yaşındayım da.
Hı.
Hani şimdiki kadınlar yani kadın erkeği yok. İyi iyidir, kötü kötüdür yani.
Hah. Tabii Peygamber Efendimiz'e ilk iman eden ilk eşi Hazreti Hatice.
Tabii.
Kadın iman etti.
İlk Müslüman bir kadındı sonuçta değil mi?
Ya ilk Müslüman kadın.